Mutfak TV'den Ramazan sofralarının vazgeçilmezi güllaç. Tenceremize aldığımız 7 su bardağı sütün içerisine 2 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Şekerin süt içerisinde erimesi için bir çırpıcı aracılığıyla karıştırıyoruz. Küçük parmağımızı yakmayacak sıcaklığa ulaştığında ocaktan alıyoruz. Isınan sütü büyük bir borcama alıyoruz. Sütün içerisine çeyrek su bardağı gül suyu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Gelişigüzel kırdığımız 2 adet güllaç yaprağını sütün içerisinde ıslatarak güllacımızı yapacağımız borcamımıza diziyoruz. İyice yumuşamaları için üzerlerine kepçe yardımıyla süt gezdiriyoruz. Kırdığımız 2 adet yeni güllaç yaprağını da ıslatarak borcama alıyoruz ve üzerine süt döküyoruz. Güllacın orta kısmında 1 su bardağı dövülmüş ceviz içi kullanıyoruz. Kalan 4 adet güllaç yaprağımızı da aynı şekilde hazırlayarak cevizlerin üzerine diziyoruz. Kalan sütü güllaç yapraklarının üzerinde gezdiriyoruz. Yaprakların sütü iyice çekmesi için yarım saat bekliyoruz. Yarım saat sonra güllacımızı kare dilimlere ayırıyoruz. Her bir dilimin üzerine gelecek şekilde bir miktar öğütülmüş Antep fıstığı ve nar taneleri serpiştiriyoruz. Herkese afiyet olsun. Malzeme listesini ve yapılışını videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. En yeni tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.